Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili Fıtrat TV izleyicileri, kıymetli dostlarım, bir Ramazan ayının daha sonuna Kadir Gecesi olma ihtimali yüksek son 10 gününe ulaşmış bulunuyoruz. Hocam madem Kadir Gecesi'nden bahsedeceksin, başlığa niye Allah geleceği bilir mi diye yazıyorsun demeyin hemen. Biraz sabırlı olursanız hem ilgili soruyu hem de Kadir Gecesi ile olan münasebetini kısaca izah etmeye çalışacağım inşallah. Öncelikle ve hemen belirtmem gerekir ki, evet, Allah geleceği bilir. Hem de en ince ayrıntısına, en ufak detayına kadar bilir. Çünkü bizim gelecek dediğimiz ve hakkında hemen hemen hiçbir şey bilmediğimiz her şeyin tümü gayiptir. Hepsi Rabbimiz tarafından tasarlanmıştır ve o tasarladığı geleceği tasarladığı şekliyle yaratma güç ve kudretine sahiptir. Üstelik o gaybın da alimidir. Her türlü gaybı en iyi bilen odur. Allah'ın geleceği bilmediğini iddia eden akıl taneleri çıkabilir elbette ama aklı başında hiç kimse kalkıp Allahü Teala için geleceği bilmez diyemez. Dememelidir de zaten. Mesela bir akıl tanesi Rum suresinin ilk ayetlerinden dem vurarak Allah Rumların yenileceğini biliyor muydu bilmiyor muydu diye soruyor ısrarla. Ya bilmez olur mu hiç? Hem de tarih vererek, zamanını işaret ederek biliyor ve dahası bildiriyor. Doğu Roma İmparatorluğu'nun aldığı o büyük yenilgiden sonra yeniden toparlanıp galip geleceğini kesin bir dille ifade ediyor. Rumlar için yazılan bu kaderin elbette ki muhtelif sebepleri vardır ve üzerinde bir şeyler söylenebilir. Ancak şurası bir gerçek ki ortada tasarlanmış bir gelecek, takdir edilmiş bir ölçü, kararlaştırılmış bir kader vardır ve elbette ki bu kader tasarlayanı tarafından tasarlandığı şekliyle hayata geçirilecektir. Bakın, sadece geleceği bilir de demiyorum. Rabbimiz geleceği bilmekle kalmaz, tasarladığı ve bildiği şekliyle yaratır ve gerçekleştirir de diyorum. Nitekim on yıllar boyu süren Sasani Roma savaşlarında zamanın iki süper gücü birbirini öylesine yıpratmıştır ki çok kısa bir süre sonra Pers İmparatorluğu'nun tamamı, Doğu Roma İmparatorluğu'nun ise 3'te 2'si hem de çok zorlanmadan Müslümanların eline geçiverecekti. Öncesinde ve sonrasında tüm işleri evirip çeviren Rabbimiz bu sayede Müslümanlara gösterdikleri sabrın ve direncin karşılığında büyük fetihlerin altyapısını hazırlıyordu aslında. Ve işte o zaman geldiğinde Müslümanlar büyük bir mutluluk ve sevinç yaşamış oldular.
Gelecekle ilgili benzer haberler Rabbimizin ahirette yaşanacağını söylediği sahnelerle de çıkar karşımıza. Onların hiçbiri henüz yaratılmamış ve yaşanmamıştır. Ancak tasarlayan öyle bir tasarım yapmıştır ki bizim için gayb olan tüm bu detaylar Rabbimiz tarafından olmuş bilin kabilinden bir kesinlikle anlatılır. Çünkü o gaybın alimidir. Bizim için gayb olan şeyler onun için gayb değildir. Üstelik o gaybını kimseye de göstermez. Bu yüzdendir ki gaybı ondan başka hiç kimse bilmez. Her türlü gaybı bilen sadece odur. Gaybi içerikli bilgi ve tasarımlar hususunda somut bir örnek vermek gerekirse, örneğin güneşimiz etrafında dönen kendi sistemiyle beraber ve olanca haşmetiyle Samanyolu galaksisinin merkezinde yer alan bir çekim merkezi etrafında dönmektedir. Hem de saatte 720 bin kilometre gibi müthiş bir hızla. Yasin suresi 38. ayet. Ve şemsu tecri li mustakarrin leha zalike takdirul azizil alim. Güneş kendisi için belirlenen yörüngesinde akıp gider. İşte bu daima üstün ve bilgili olan Allah'ın belirlediği bir ölçüdür. Bir turunu 230 milyon yılda tamamladığı hesap edilen güneşimizin ömrü hayatındaki 20. turunda olduğu düşünülmektedir. Peki Rabbimiz güneşin bu devasa yörüngesi üzerinde onu nelerin beklediğini biliyor mudur? Kesinlikle biliyordur, değil mi? Bizim için oldukça büyük bir gayb olan bu bilgi Rabbimiz için sıradan bir bilgidir ve zaten durumla ilgili gereken tüm tasarımlar bizzat Rabbimiz tarafından yapılmış ve yaratılmıştır. Hiç yaratan yarattığını bilmez olur mu? Anlaşılan o ki Rabbimiz statik kadere tabi tüm konularda sabit ve değişmez ölçüler koyarak statik bir kader belirlemiştir ve bu kaderlerin gelecekte tezahür edecek muhtemel tüm sonuçlarını da bilmektedir. Peki Rabbimiz iradeli bir varlık olan ve halihazırda imtihan edilmekte olan insanın başına ileride neler geleceğini bilmekte midir? Bu konuda da bir takdir yapmış mıdır? Öncelikle Rabbimizin insanın imtihanıyla ilgili olan konularda ezeli ve cebri takdirler yapmadığını kabul etmemiz gerekir. Aksi durumda pek çok şeyi anlamsızlaştıran ve hakkı, hukuku, adaleti ortadan kaldıran durumlarla karşılaşmamız kaçınılmaz olacaktır. Ancak bizler biliyoruz ki insanın başına gelenler kendi elleriyle yapıp ettikleri şeyler sebebiyle gelmektedir ve bunlar mustakil birer varlık olarak yaratılmadan önce mutlaka bir deftere kaydedilmektedir. Demek ki her insan için tek tek tutulan kayıtlarda kendi elleriyle yapıp ettikleri şeyler sebebiyle başına ileride neler geleceği yazılmaktaymış. Kaydedilen bu olaylar zamanı gelince Allah'ın izni ve oluruyla meydana gelmektedir. Bizim için gaybi nitelikte olan bu durumu pek tabidir ki bizim bilmemize imkan yoktur. Ancak o kayıtları Rabbimiz yazdığı için kimin başına neler gelecek, hangi kayıtlar kimler için ve ne zaman gerçekleşecek vesaire gibi tüm bu bilgileri o detaylı bir şekilde bilmektedir elbette.
Bazen de bazılarımız diğer bazılarımızın yaptıkları şeyler sebebiyle denenmektedir. Ve bu tür sınavlar da Rabbimiz tarafından takdir edildiği için oluşumuyla ilgili tüm süreçler onun tarafından en iyi bir şekilde biliniyor olacaktır. Gelecekte neler olacağı hususunda kafa karıştıran diğer bir husus da imtihan kalemleri ve seçim alternatifleridir. Rabbimiz insanın imtihanı için gereken muhtemel tüm seçenekleri tek tek yaratmış, hangilerinin doğru, hangilerinin yanlış seçim olacağını büyük puntalarla işaretlemiş ve bildirmiştir. Elçiler ve kitaplar göndererek gereken tüm kopya ve yardımları da sağlamıştır. Tercihe konu olan muhtemel şıklardan hangisini seçeceği hususunda ise insanı hür bırakmıştır. Allahü Teala'nın amacı yapılacak tercihleri bilmek, ortaya çıkartmak ve kayıt altına almaktır. Ölümü ve hayatı da zaten bunun için yaratmıştır. İmtihanın bu kısmını izah etmek için bazılarının çoktan seçmeli sınav metaforunu kullandığı görülmektedir ki kısmen doğrudur da. Malumunuz çoktan seçmeli sınavlarda sınavı yapan ve soruları hazırlayan kişi hem soruları sormakta hem de cevap olarak 4 yanlış ve bir tane de doğru şık tasarlamaktadır. Hatta doğruya çok yakın aldatıcı yanlış şıklar belirleyerek doğru şıkkı yanlışların arasında olabildiğince kamufle etmektedir. Niye yanlış şıklarla kafa karıştırıyorsun ki demeye kimsenin hakkı yoktur. Zira bu durum sınav gereği böyledir ve amaç sınava tabi tutulan kişinin yanlış şıklar arasından doğru olanını bulup bulamayacağını belirlemektir. Allahü Teala da kullarının önüne özgürce tercih yaparak seçebileceği doğru ve yanlış tüm alternatifleri sermiş ve onlardan doğru olanı seçmesini istemiştir. Ne var ki bu sınavın beşeri sınav sistemlerinden oldukça önemli ve bariz bir farkı vardır. Doğru şık doğru olarak ve yanlış şıklarda yanlış olarak işaretlenmiş bir şekilde gelmektedir insanın önüne. Doğru cevap yanlışların arasına saklanmamış, neyin doğru neyin yanlış olduğu olanca açıklığıyla beyan edilmiştir. Cevapların bile önceden gönderildiği ve işaretlendiği böylesine kolay bir imtihanı kaybetmekte Rabbine karşı pek nankör olan insanoğluna has bir özellik olsa gerektir. O halde rahatlıkla söyleyebiliriz ki Rabbimiz şunu kesin olarak bilmektedir. Gelecekte karşımıza hangi sınavlar, hangi doğru alternatifler çıkacak, hangi yanlış alternatifler insanoğlu tarafından daha bir cazip görülecek ve yanlış olduğu kesin olarak bilindiği halde yine de tercih edilecek, hangi yanlışlarda ısrar edilecek ve bile bile doğruların üstü örtülecek. Yani kısaca imtihan kalemleri nelerdir? İnsan hangi konularda ve nasıl denenecektir? Tüm bunlar Rabbimiz tarafından net bir şekilde bilinmektedir. Zira insanı da önüne konan tüm alternatifleri de yaratan O'dur ve o malını çok iyi bilmekte ve tanımaktadır. Ama bu demek değildir ki insanlar için tek tek yapacakları tercihlerin sonucu takdir edilmiştir ve daha sınav başlamadan önce sınav sonuçları kesinleştirilmiştir.
Bir tercih yapıldıktan sonra yapılan tercihe göre şekillenen durum yaratılacak, sonuçlar kayıt altına alınacak ve muhtemel gelecek bundan sonra şekillenmeye başlayacaktır. Öte yandan tek tek ve fert olarak imtihan edilen her insanın önüne sunulan alternatiflerden hangisini tercih edeceği, önceden bildirilmiş olan doğru şıkkı seçip seçmeyeceği gibi hususlar imtihanın ana kalemini oluşturduğu ve hali hazırda yok hükmünde olduğu için geleceği bilmeyle ilgili bir hüviyete de sahip değildir. Rabbimiz imtihan konularının sonuçları hakkında kesin bir takdir yaparak sonuçlarını bilmeyi değil, insanı iradesinde serbest bırakarak ortaya çıkacak durumu bilmeyi ve kaydetmeyi murad etmiştir. Takdir edilmiş bir geleceği bilmekle imtihan edilen iradeli bir varlığın henüz ortaya çıkmamış tercihlerinin neler olacağını bilmek farklı şeyler olsa gerektir, öyle değil mi? Tabi Rabbimiz bizim ileride neler yapacağımızı da tasarlamıştır gibi ileri düzeyde cebriyeci bir yaklaşıma sahip değilsek. İmtihanın gereği budur ve tasarım bu şekilde yapılmıştır. Elbette ki o başka türlü bir tasarım yapmayı murad etmiş de olabilirdi. Veya böyle bir şey murad etmiş olsaydı tüm insanlara hidayetlerini verir ve onları ister istemez doğru yolda olacaklarını bir şekilde de yaratabilirdi. Secde suresinin 13. ayetinde bunu görüyoruz. وَلَوْ شِئْنَا لَآتَيْنَا كُلَّ نَفْسٍ هُدَاهَا وَلَاكِنْ حَقَّ الْقَوْلُ مِنِّي لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ اَجْمَعِينَ. Biz dileseydik kesinlikle herkesi hidayete erdirirdik. Ama benim şu sözüm gerçekleşecektir. Cehennemi tamamen şeytanlara uyan cinler ve insanlarla dolduracağım. Hiçbir kimsenin yanlış yolu seçmesine imkan tanımayan, yani herkesi cebren doğru yolda olmaya zorlayan bir tasarım yapmak çok daha kolay olsa gerektir, değil mi? Halbuki Rabbimiz bunun yerine hak edenin hak ettiği bir yere kendi tercihiyle gitmesini sağlayacak bir özgürlük ortamı sağlamış, adaletli bir sınav düzeni tasarlamıştır. Geleceği bilmeyle ilgili bir konunun Kadir Gecesi'yle ne alakası var diye düşünüyor olabilirsiniz. Malumunuz Kur'an-ı Kerim Kadir Gecesi'ne indirilmiştir ve baştan beri saydığım tüm bu bilgileri ana kaynağı olan bu kitaptan öğreniyoruz. Rabbimiz tarafından ihdas edilen imtihan düzeninin özelliklerini, bu imtihanın bir gereği olarak insanın önüne konan alternatiflerin neler olduğunu, doğru ve yanlış şıkların net bir şekilde işaretlendiği ayetleri bizler hep bu kitapta görüyor ve talim ediyoruz. Ve bu kitap bize indirildiği geceyle ilgili müthiş bir şey daha söylüyor. Kadir Suresi 1 ila 5. ayetler. Biz onu ilk ayet kümesini Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sana kim bildirebilir? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. O gece melekler ve ruh Rablerinin izni ile her iş için iner de iner. O fecrin doğuşuna kadar bir güvenlik ve esenlik gecesidir.
Anlaşılan o ki Rabbimizin ismini Kadir Gecesi olarak koyduğu bir gece var ve Kur'an ayetleri bu gecede indirilmeye başlanıyor. Çok ama çok kıymetli bir gece. 1000 aydan daha hayırlı bir gece. <clears throat> Duhan Suresi 3 ve 4. ayetler. Şüphesiz biz onu bereketli bir gecede, Kadir Gecesi'nde indirdik. Biz uyarılarda bulunuruz. Karara bağlanmış her iş o gece görevli melekler arasında paylaştırılır. İçerisinde vahyin indirildiği ve bu sebeple 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nde bir şey daha yapılır diyor Rabbimiz. Bir hikmete göre karara bağlanmış her iş yerine getirilmek üzere melekler arasında paylaştırılır. Demek ki dostlar, Kadir Gecesi aslında kader gecesiymiş. Sonrasındaki süreçte gerçekleşmesi karara bağlanmış tüm işlerin ayrıştırıldığı ve meleklere tevdi edildiği çok önemli bir geceymiş. Bu gecede kaderlerin hayırlı olanlarıyla şerli olanlarının tefrik edildiği ve hükme bağlandığı anlaşılmaktadır. Bu hükmü kuran ve görev dağılımını bizzat yapan Rabbimiz olduğu için elbette ki bu vesileyle ortaya çıkacak geleceği de en iyi bilen O olacaktır. Rabbim hakkımızda hep hayırlar ve güzellikler yazsın. Hayırlara ulaştıracak, şerlerden de uzaklaştıracak iş ve ameller yapmayı, Kadir Gecesi'nin feyz ve bereketinden istifade eden kullarından olmayı nasip eylesin bizlere. Kadir Geceniz mübarek olsun.